Şimdi adamlar Diyanet'in sitesinde kalan bir, işte belki de eskiden kalmış bir şey. Onu bulmuşlar, çıkartmışlar. Bilmiyorum yeni gün tazelenmiş mi? İnşallah tazelenmiştir. İşte orada diyor ki sitede, kafirlere benzemeyin. Onlar gibi işte giyinmeyin, kuşanmayın, işte onlar gibi yaşamayın, hayat tarzı sürdürmeyin. Güzel. Şimdi Halk TV'de dün akşam konuşuyorlar. Yahu diyor, bu nasıl bir iştir ya? Böyle bir şey Diyanet nasıl der? Ne diyecek Diyanet? Estağfirullah ve lâ terkenû ilellezîne zalemû fetemessekumun nâr. Zalimlere, yani şirk koşanlar, inne şirke le zulmün azîm. En büyük zulüm şirktir. Şirk koşanlara azıcık dahi meyletmeyin. Azıcık dahi. Ya burada ne diyor? Kazı Beyzavileri, Nesefileri, bütün müfessirleri ne diyor buna? Kettezeyyi bizeyyihim. Onların şekline bürünmeyin, onlar gibi konuşmayın, onlar gibi yürümeyin, onlar gibi oturmayın, onlar gibi kalkmayın. Bütün hadis-i şerifler bunu söylüyor. Şimdi bu ayet, yoksa size de ateş dokunur. Onları yakan ateş size de dokunur. Bu ayet varken Diyanet onlara benzeyin mi diyecek? Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir topluma benzerse o onlardandır. Bu hadis-i şerif varken men kessere sevade kavmin fehuve minhum. Kim bir kavmin kalabalığını artırırsa onlardandır. Ondan sonra bir elbise giyip gelmiş sahabeden birine inne hâzî min libâsil küffâr felâ telbesâ. Bu üzerindeki kafir elbisesidir. Bunu giyme buyuruyor. Sahih hadis. Ahkam hadislerinden. Dedi ya Resulallah, bunun sen verdin bana kumaşını ganimet malından. Buyurdu ki ben sana kumaşını verdim ama bu şekile sok da giy demedim. Bu şekil kafir kıyafetinin şeklidir. Bunu giyme buyurdu. Ya bunlar sahih hadisler. Demek ki dokudukları kumaşlar bize helaldir ama şekillerine benzemek yasaktır. Bizim Turgay Güler kardeşimiz Peygamberimiz cübbe giymedi değil mi diyor. O Mustafa Öztürk de he he diyor. Hay hay kellem gibi diyor. Yahu kardeşim nerede giymedim sen? Bak Buhari'de valey cübbetün şamiyetün. Şam dokuması cübbe vardı diyor üzerinde. Tirmizi'de lebise cübbeten rumiyeten zayyikatel kümmeyn. Efendim Rum işi, yani Rum kumaşından dokunmuş cübbe giydiğini beyan ediyor. Bundan ne anlaşılıyor? Bir adam İngiliz kumaşından cübbe yapıp giyebilir.
Kumaşta sorun yok. Kumaş kimin kumaşı? Şekil. İşte şekilci olmayın. Ya nasıl şekilci olmayın? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halifül müşrikin befirul liha ve hafüş şevarib. Müşriklere benzemeyin, sakalı uzatın, bıyığı kısaltın. Bu şekil değil mi? Müşrikler saçlarını ortadan ayırmazlar. Siz saçınızı uzatırsanız ortadan ayırın. Yahudiler bağlarını, kapılarının etrafını temizlemezler. Siz temiz tutun. Ve lâ teşebbehu bil yahud. Yahudilere benzemeyin. Efendim, elini koymuş arkasına dayanmış. Sol elini arkasına dayamış yere, sırtını da eline dayamış. Etekuydu kıydetel mağdubi aleyh. Allah'ın gazap ettiği adamlar gibi mi oturuyorsun? Yüzlerce, belki binlerce hadis-i şerif okuyabiliriz kafirlere benzememek hususunda. Hal böyleyken Diyanet sana kafirlere benzeyin mi diyecek yani? Doğru söylemişler, doğru yazmışlar. İnşallah yeni yazıdır da bunlar işte kalmış orada sitede diyorlar. Doğru kalmış. Ama adamlar bunu bile hazmedemiyorlar. Bundan bile rahatsız oluyorlar.